Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'ın izniyle Bey kitabın 3. dersini işleyeceğiz. Faslun bu bir fasıldır. Vel mutebayyi'ani yani alıcı ve satıcı bil hıyari cayma hakları vardır. Serbestlik hakları vardır. Ma lem yeteferraka ayrılmadıkları müddetçe. Yani şu şekilde diyelim. Diyelim ki Ali Veli'ye ne yapmış? Bir şeyler satmış. Yani diyelim ki bir inek satmış. Şimdi bu Ali ve Veli için bunlar birbirlerinden ayrılmadığı müddetçe ikisi içinde ne vardır? Cayma hakkı vardır. Yani diyelim ki Ali, Veli anlaşmışlar. Diyelim ki ineği 30 bine ne yapmışlar? 30 bine anlaşmışlar. İşte Ali ineğini 30 bine ne yapacak? Veli'ye satacak. Ali ile Veli birbirlerinin yanında olduğu müddetçe ikisi içinde dedik nedir? Cayma hakkı vardır. Yani Veli kalkıp diyebilir ki ben vazgeçtim, almıyorum. Almıyorum. Ya da Ali diyebilir ki ben satmaktan ne yaptım? Vazgeçtim. Yani ne yapabilir? Bu ikisi içinde bu hak vardır. Yani birbirlerinden ayrılmadığı müddetçe. Ama diyelim ki Veli ne yaptı? Anlaştılar, ineğini aldı götürdü diyelim. Artık ne oluyor? Bu cayma hakkı bitiyor. Yani artık Veli diyemez ki ben caydım, geri vereceğim malını. Ya da Ali diyemez ki ben ne yaptım, ben pişman oldum, benim ineğimi bana geri ver diyemez. Bu hakkı yok, yani vermeyebilir. Velehuma her ikisi için yani alıcı ve satıcı için vardır en yeştarita el hiyara ila thalathete eyyamin. Yani bu cayma hakkını 3 güne kadar şart koşmaları ikisi için de vardır. Yani ikisi de bunu şart koşabilir. Tek kişi de ne yapabilir? Şart koşabilir. Yani eğer hiç şart koşmamışlarsa ikisi alıcı ve satıcı ayrılmadığı müddetçe cayma hakkı var. Ayrıldıktan sonra cayma hakları bitiyor. Ama eğer nedir? Eğer bunu şart koşsalar ister ayrılsınlar ister ayrılmasınlar. Yani 3 güne kadar cayma hakkını da ne yapabilirler? Şart koşabilirler. Mesela şu şekilde diyelim ki Ali Veli'ye ne yapıyor? Diyor ki 3 gün ne olsun? Cayma hakkımız olsun. Yani 3 günden fazla olmuyor. En fazla 3 gündür. 3 gün üzerinde olmuyor. Diyor ki 3 güne kadar ne olsun? Cayma hakkımız olsun. Yani bu 3 gün içerisinde Ali ne yapabilir? İneği tekrar başkasına da satarsa, yani satabilir. Yani satarsa demek ki ne oluyor? Kendisi ondan caymıştır. O anlaşmadan, veli ile yaptığı anlaşmadan caydığı için onu ne yapmış? Başkasına satmış. Ama veli eğer onda tasarrufat yapmışsa ya da başkasına satmışsa demek ki o cayma hakkı artık anlaşma gerçekleşmiştir. Artık cayma hakkı zaten olmuyor.
Kendisine ne yapmıştır? Kabul etmiştir. Yani demek ki 3 güne kadar ne yapılabilir? Cayma hakkı şart koşulabilir. Yani Ali ineği veliye verdikten sonra 3 gün boyunca ikisi de ne yapabilirler? Pişman olup tekrar işte Ali ineğini alabilir. Veli de parasını alabilir. Ve izâ ne zaman ki vücuda bulunursa bil mebi'i satılan şeyde bulunursa ayıbın bir ayıp bulunursa felil müşteri, müşteri için raddu onu döndürmek vardır. Yani bak cayma hakkı ile döndürmeyi karıştırmayalım. Yani diyelim ki cayma hakkı zaten nedir? O farklı bir durum. Buradaki ayıp da farklı bir durum. Yani diyelim ki cayma hakkı her ne kadar şart ne yapsa şart koşulsa bile 3 günden sonra o ayıp burada görülmezse daha sonra o hayvanda diyelim bir ayıp varsa onun fiyatını düşürecek bir ayıp bulursa müşteri derhal onu ne yapabilir? Tekrar iade edebilir. Yani ve izâ ne zaman ki vücuda bulunursa bil mebi'i mebihte yani satılan şeyde ayıbın bir ayıp bulunursa ama o ayıp ki onun fiyatını ne yapıyor? Düşürtüyor. Yani adam mesela diyelim ki arabayı satıyor. Arabanın kusurlarını ne yapmıyor? Söylemiyor. Müşteri onu eksprese götürdüğünde eğer oradaki ayıpların nedir? Ortaya çıktığında işte arabanın boyalı olduğunu, değişeni olduğunu, işte bunlar boya oldu mu, değişen oldu mu arabanın fiyatını ne yapıyor? Düşürüyor yani. Kilometresiyle oynanıldığını eğer orada ortaya çıkmışsa müşteri derhal ne yapabilir? O arabayı tekrar geri verebilir. Yani pişman olabilir. Bu hak onun için vardır. Ya da adam diyor ki mesela bir hayvan satmış. Kördür, şaşı yani şeydir, kördür ama görünüşte baktığında gözükmüyor. Daha sonra götürdüğünde kör olduğunu anlaşılıyorsa onu tekrar geri iade edebilir. Ya da işte diyor ki nedir? Ve sattım yine işte nedir? Bu kadar süt veriyor ama gidiyor söylediği şey ne yapmıyor? O söyle işte diyor 20 kiloluk günlük 20 litre süt veriyor ama götürüyor. Müşteri götürdüğünde sağdığında böyle bir durum olmuyor. Yani 20 litre ne yapmıyor? Süt çıkmıyor. İşte ayıp yani bu çünkü bunlar nedir? Onun fiyatını düşürüyor. İşte o satılan şeyde ayıp olduğunda yani onun fiyatını düşürecek herhangi bir şey ortaya çıktığında çıkar çıkmaz müşteri için ne vardır? Rat vardır. Onu ne yapacak? Tekrar sahibine yani satıcıya ne yapabilir? İade edebilir. Ve la yecuzu caiz değildir. Bey'u semereti semeret meyvenin satılması caiz değildir. Mutlaka mutlak olarak meyvenin satılması caiz değildir. Mesela diyelim ki ağaçta ne var? Meyve var. İster koparılsın koparılmasın. Yani herhangi bir şart koşulmadan mutlak olarak işte diyor ki ben ağaçtaki meyveleri ne yapıyorum? Sana satıyorum. İşte kopartacağım ya da kopartmayacağım bunu demiyor.
Mutlak olarak herhangi bir şart koşmadan meyvenin satılması diyor ne değildir? Caiz değildir. İlla ancak caizdir. Ba'de buduvi salahiha ne yapılması? O ağaçtaki meyvenin yaraması belli olduktan sonra, yani olgunlaştıktan sonra, yani ağaca baktığında mesela her meyvenin olgunlaşma şekli farklıdır. Mesela bazıları işte örneğin erik yeşildir, kırmızı olduğunda, sarı olduğunda ya da elma aynı şekilde, kimileri ekşi olduğunda, yani o meyvenin şeyine göre değişiyor. İşte olgunlaşma çağına geldiğinde herhangi bir şart koşulmadan işte ağaçtan kopartacağım ya da kopartmayacağım, bu şart koşulmadan meyveyi ne yapabilir? Satabilir. Ama eğer olgunlaşmamışsa, meyve olgunlaşmamışsa, olgunlaşmadan önce ne yapamaz? Mutlak bir şekilde meyveyi satamaz. Ama diyebilir ki işte kopartılma şartıyla ya da olgunlaşma şartıyla işte satacağım. Şartlı bir şekilde ne yapabilir? Satabilir. Ve la yecuzu bey'u semereti, mutlaka mutlak olarak meyvenin satılması caiz değildir. Buradaki mutlakın ister ne olsun, kopartılsın, ağaçtan kopartılsın ya da kopartılmasın fark etmez. Yani mutlak olarak meyvenin satılması caiz değildir. İlla ancak caizdir. Ba'da buduvi salahiha, onun olgunlaşma, yani olgunlaştıktan sonra onun yaraması, yemeğe yaramaya belli olduktan sonra ne yapılması, satılması caizdir. Yani burada bu ibareden bunu anlıyoruz. Eğer meyve olgunlaşmışsa, olgunlaşma çağına gelmişse herhangi bir şart koşulmadan ne yapılabilir? Direkt satılabilir. Ama olgunlaşmamışsa, olgunlaşmadan önce mutlak olarak ne yapılamaz? Şartsız satılamaz. Bu caiz değildir. Ve la bey'u ma fihi riba, içinde riba olan şeylerin satılması da caiz değildir. Bir cinsi cinsiyle, yani içinde riba olan şeylerin satılması, bir cinsihi cinsiyle satılması, ratben yaşken satılmasına değildir, caiz değildir. İçinde riba olan şeyler tabii ki de altın gümüş değil. Buradaki maksat nedir? Çünkü altın gümüş yiyilmiyor. Nedir? O yiyecekler de. Yani içinde riba olan şeylerin cinsiyle satılması, yani yaşken satılması ne değildir? Caiz değildir. Mesela adam yani bir önceki derste ne dedik? Bir 20 kilo buğday ne yapılabilir? Değiştirilebilir. İşte aynıysa, miktarlar aynıysa ve hali hazırda eğer teslim ediliyorsa bu nedir? Bu dekiş dokuş Caizdir. Ama nedir? Eğer yaşken mesela şu şekilde diyelim 10 kilo üzüm ne yapılamaz? Dekiş dokuş yapılamaz. Mesela Ali'nin 10 kilo üzümü var. Veli'nin de 10 kilo üzümü var. İkisi de yaştır. Ali Veli'ye diyor ki gel ne yapalım? Dekiş dokuş yapalım. O dekiş dokuşun yapılması ne değildir? Caiz değildir. Çünkü yaşkan. Ama eğer kurutulmuşsa, kurutulmuş bir şekilde aynıysa, peşin olarak da veriliyorsa herhangi bir sakıncası yoktur. Ama yaşken ne yapılamaz? Dekiş dokuş yapılamaz. Yani ne yapılabilir? Ali parayla Veli'ninkini alır. Veli de parayla ne yapar? Ali'ninkini alır. Ama üzümü üzüm her ne kadar kiloları aynı olsa bile, peşin olarak verilse bile nedir? Fıkıh diyor ki yaşken ne yapılamaz? Dekiş dokuş yapılamaz. Bu caiz değildir diyor. Yani ولا بيع ما فيه riba bir cinsi, içinde riba olan şeylerin yani yiyeceklerin cinsiyle satılması, bir cinsi cinsiyle satılması ratben yaşken satılması caiz değildir. Yani yaş hurma yaş hurmayla ne yapılamaz? Dekiş dokuş yapılamaz. Aynı olsa bile. İlla lebene süt hariç. Çünkü sütün kurusu yoktur yani kurutulamıyor yani. Süt ne yapılabilir? İşte Ali 1 litre süt veliye verir. Karşılığında 1 litre süt ne yapabilir? Alabilir. İşte aynıysa ve hali hazırda alıyorlarsa herhangi bir sıkıntı yok sütte. Ama sütün dışında kalan diğer yiyeceklerde yaşken ne yapılamaz? Dekiş dokuş yapılarak satılamaz. Her ne kadar ne olsa bile, aynı olsalar bile, peşin olarak verilse bile. Zaten fazlaysa o faizdir, o ayrı. Yani aynı olsa, peşin olarak da verilse ama yaş olduklarından ötürü ne değildir? Caiz değildir. Yani kısacası üzümü üzüm yaşken dekiş dokuş yapılamaz. Hurma hurma yaşken dekiş dokuş yapılamaz. Bu derste ne anladık? Demek ki satıcı müşterinin cayma hakkı var. Birbirlerinden ayrılmadığı müddetçe cayma hakları vardır. 3 güne kadar da ne yapabilir? Bu cayma haklarını 3 güne kadar da ne yapabilirler? Şart koşabilirler. Ve dedik ki satılan şeyde eğer bir ayıp varsa, onun fiyatını düşürecek bir ayıp varsa müşterinin onu döndürme, iade etme hakkı nedir? Vardır dedik. Ve dedik ki meyve eğer olgunlaşmamışsa, olgunlaşmadan önce mutlak olarak şart koşulmadan ne yapılamaz? Meyve satılamaz. Ağaçta meyve satılamaz. Ama eğer olgunlaşmamışsa, işte koparılma şartıyla herhangi bir şart koşularak eğer şart koşulmuşsa o şekilde satılabilir. Ama şartsız olgunlaşmamış meyve ne yapılamaz? Satılamaz. Ama olgunlaşmışsa şart koşulmadan da ne yapılabilir? Satılabilir. İçinde dedik riba olan, faiz olan, yani içinde riba olan yiyeceklerin cinsiyle yaşkan satılması, dekiş dokuş yapılması ne değildir? Caiz değildir. Süt hariç. Dersimizi burada bitiriyoruz. Allah'a emanet olun.